Herkese merhabalar. Yaşantınızdan memnun değil misiniz? Hayatınızdan sürekli bir şeyleri erteliyor musunuz? Bir işe başlayasınız bir türlü gelmiyor mu? Hayata dair motivasyonunuz çok çabuk mu düşüyor? İşte bu durumda hayatı yeniden gözden geçirmek gerekiyor. Şimdi size hayata dair motivasyonunuz nasıl artar onu anlatacağım. Öncelikle mevcut durumunuzu dikkate alın. Hayatın olağan akışı ile birlikte ekstra olarak alınacak kişisel gelişim eğitimleri için öncelikle kişinin mevcut durumunu dikkate alması gerekir. Yani var olan potansiyelini iyi bir şekilde analiz ederek hangi alanda daha iyi gelişim göstereceğini kestirmesi başarı için önemlidir. Maalesef kişisel gelişimde yapılan en önemli yanlışlardan biri kişinin kendini tanımaktan uzak kalmasıdır. Hal böyle olunca hayalci bir yapı ortaya çıkmaktadır. Potansiyelinden çok uzak hedefler koymak, yapılan çalışmaların da başarının da önüne çıkan en büyük engellerdir. Bu sebeple ortaya çıkacak hayal kırıklıkları çalışmanın bütününü olumsuz şekilde etkileyebilir. Elbette ki büyük hedefler koymak başarıya ulaşmak için önemli olsa da bu hedefleri tamamen bir hayal ürününden meydana getirmek yanlış bir davranış biçimidir. İkincisi, kendinize yüklediğiniz anlama dikkat edin. Eğer kendinizi ben çok tembel bir insanım, ben çok üşengeç bir insanım olarak lanse ediyorsanız bu sizin hayatınızın bütün alanını bir süre sonra etkilemeye başlayacaktır. O yüzden bu tarz cümleler yerine üşengeçlik benim hayatımı çok etkiliyor, tembellik benim hayatımı çok etkiliyor gibi kelimeler kullanmanız problemin öznesini siz olmaktan çıkaracaktır. İkincisi, aile ilişkilerinizi gözden geçirin. Benlik gelişimimizi etkileyen en büyük olgulardan bir tanesi iç sesimizdir. Hatta öyle öfkelendirir ki bizi bu iç sesimiz, bazen susmasını bile tercih ederiz. Peki bu iç ses ne kadar bizim iç sesimiz? Bizler doğduğumuz andan itibaren annelerimiz ve babalarımız bize bir takım geri bildirimlerde bulunurlar. Bunlar da bir süre sonra bizim iç sesimiz haline gelir. Kendisiyle barışık olan kişilerin de bu iç seslerini annesi ve babasının sesini bastırabilen, kendi sesini ortaya çıkarabilen kişilerdir. Bir su içtiğinizi düşünün. Belki anneniz oradan sizi uyarıyor. Dikkatli su iç, dökme diye. Babanızı düşünün. Dikkat et, düzgün iç, bizi rezil etme gibi cümleler kullanıyor olabilir. Ama siz eğer kendi iç sesinizle hareket edebiliyorsanız o suyu hiç çekinmeden, hiç dökmeden, hiç korkmadan rahat bir şekilde içebilirsiniz. O yüzden kendinizle barışabilmeniz için anneniz ve babanızla olan iletişiminizi güçlendirmeniz gerekmektedir. Kitap okumayı ihmal etmeyin.
İyi bir kişisel gelişim için kitap okumak büyük bir öneme sahiptir. Gündelik hayatta yaşananlar ile birlikte kitap okuyup edineceğiniz bilgileri harmanlayarak kişisel gelişim yolunda büyük bir adım atabilirsiniz. Hayatınızda ne kadar farklı tecrübeler edinmiş olsanız da bunu mutlaka okumakla birleştirmek gerekir. Kendiniz için zaman ayırın. İnsanın kendini geliştirebilmesi, hayata motive olabilmesi için yapacağı çalışmaları zaman ayırması ayrı bir önem taşımaktadır. Şayet ciddi anlamda bir gelişim arzu ediyorsanız kendinize mutlaka zaman ayırmanız gerekir. Gelişiminiz için ayıracağınız bu zaman uzun vadede size hayat boyu katkılar sağlayacaktır. Her insanın hayatında geçmiş dönemde yaşadıkları birçok olumsuz durum vardır. Bu olumsuzlukların sizin moral ve motivasyonunuzu etkilemesine izin vermeyerek yaşadıklarınızdan ders çıkarmak suretiyle geçmiş hata ve sorunlara fazla takılı kalmayın. Geçmişte yaşanan tüm olumsuzlukları acı bir ders alabileceğiniz kaynaklar olarak kabul edip gelecek zamanla ilgili planlarınızı bu kapsamda yeniden değerlendirmeniz çok faydalı olacaktır. Hiçbir zaman vazgeçmeyin. Hayat her zaman için yeni şeylerin öğrenilmesine gebe bir süreçtir. Bu süreçte yaşayacağınız olumsuzluklar ve karşınıza çıkacak engeller nedeniyle asla mevcut durumunuzu daha ileriye taşımaktan vazgeçmeyin. Vazgeçmemek, hayata dair motivasyonunuzun yüksek seviyede kalması için vazgeçmemek ziyadesiyle önemlidir. Engellerin sizin bu yolda daha sağlam, daha emin adımlarla ilerlemenizi sağlayacak basit süreçler olduğunu hiçbir şekilde aklınızdan çıkarmayın. Kişisel gelişim eğitimleri alın. Daha profesyonel ve daha hızlı bir şekilde kendinizi geliştirmek istiyorsanız, farklı birçok kategoride özel eğitim veren kurumlardan kişisel gelişim eğitimleri alabilirsiniz. Bu eğitimlerin önemli bir kısmı ücretsiz verildiği gibi uzaktan kişisel gelişimler ile rutin hayatınıza ödün vermeden bu eğitimleri tamamlayabilirsiniz. Üstelik alacağınız kişisel gelişim sertifikası ile bu eğitimlerden daha fazla fayda sağlayabilirsiniz. Gerek iş bulma, gerekse iş yerindeki terfi durumlarında bu sertifikalar sizin avantaj sahibi olmanızı sağlayacaktır. Mükemmel olmak için asla çalışmayın. Bu rutin bir hastalıktır. İnsan en mükemmeli düşünürken, en iyisini düşünürken iyiyi kaçırır her zaman ve harekete geçirmez. O yüzden mükemmel olmak için evet çabalayacağız ama asla mükemmel olmak için uğraşmayacağız. Kendinizi eleştirin ama kendinizi asla suçlamayın. Biz insanlar eleştiriyle suçlamayı çok fazla karıştırabiliyoruz. Eleştiri demek ben dün nasıldım, bugün nasılım? Geçen ay nasıldım, bugün nasılım? Geçen yıl nasıldım, bugün nasılım? Bunlar hep insanın kendisini kendisiyle kıyaslaması ve kendisini geçmişiyle eleştirmesidir. Eğer siz dünden bugüne bir adım daha fazla attıysanız bu dünden daha avantajlı bir konumda olduğunuzu gösterir. Fakat ben zaten bir şey yapamıyorum, Benden zaten bir şey olmaz, İstesem de olmuyor gibi cümlelerle kendinizi suçlarsanız hayata olan motivasyonunuzu ciddi anlamda düşürecektir. Son olarak da doğa ve doğallığı öneriyorum. Doğa ile iç içe olmak için etkinlikler düzenleyebilirsiniz. Ayrıca doğal beslenmeye dikkat edebilirsiniz. Doğal bitki çayları sizin kaygılarınızı biraz olsun dindirecek, daha rahat, daha motive bir şekilde hayata döndürebilecektir. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.